Da Vitel sektörü aslında birçok e, algıyı da kazandıran bir firma. Mesela Endüstriyel Network. Bakıldığında e, Vitel'den önce bu çok bilinen bir şey değildi. Ama işte hem e, şu anki şirket sahibimiz Deniz Bey'in yazdığı ihalelerin hala Karayolu Genel Müdürlüğü'ndeki ihalelerde karşısına çıkma, karşımıza çıkması, işte E D S, tünel projeleri gibi birçok yerde hala bizim bayrağımızın sallanması öncü bir firma olduğumuzu gösteriyor. E, Şu, özellikle şu son zamanlarda, yani son zamanlardan kastım son bir buçuk yılda pandeminin etkilerini çok ciddi yaşıyoruz. Chipset problemleri, lojistik tarafındaki sıkıntılar, bunu da bertaraf etmek adına güçlü stok yönetimimiz var. Ee, dolayısıyla çoğunlukla bütün projelerde stoktan teslim çalışıyoruz. Ee, yine hemen hemen bütün distribütörlerde olmayan güçlü bir pazarlama ekibimiz var. Üç kişilik bir pazarlama ekibi. Bütün etkinliklerde, bütün pazarlama aktivitelerinde hem sizlerin hem de iş ortaklarımızın yanında bugün burada olduğumuz gibi. E, finansal esneklik tarafında yardımcı oluyoruz. Herkes şu anda, hepimiz şu anda çok zor dönemden geçiyoruz. E, bu konuda da bayilerimizin ve dolayısıyla sizlerin yanınızdayız. E, son kullanıcı ekibimizden de bahsetmek istiyorum. Bu da her distribütörde olmayan bir şey. Bizim içeride Manage Engine ekibimiz tamamen Business Unit gibi yönetiliyor. Onun haricindeki ekiplerde de bir kanal ekibimiz var. Mac Teknoloji gibi firmalara destek veren, bayileri yöneten ve sizin gibi son kullanıcılara gidip birebir iş geliştiren de son kullanıcı ekibimiz mevcut. Bu da katma değerli distribütörlüklerimiz arasında sıralayacağımız şeylerden birisi. Her geçen sene Vitel e, yükselen bir başarıyla devam ediyor. Bilişim beş yüzü bilirsiniz, her sene yayınlanır. E, ve iki bin on sekiz, iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmideki rakamlara baktığımızda da e, belirli kategorilerde zaten Vitel'in girebileceği dört beş kategoride her geçen sene daha yüksek kademelere çıkmaktayız. E, yine üst üste, e, üç yıl üst üste en hızlı büyüyen şirketler arasındayız. <clears throat> Ve bunu da kesinlikle Vitel'in sinerjisine borçluyuz. Yine aslında çok kısa özetlediğim sunumun başında e, kalabalık, zengin iş ortaklarımız, son kullanıcı ekibimiz, satış öncesi ve sonrası teknik desteğimiz, bu gerçekten bütün herkes tarafından aranan bir şey. E, işte uçtan uca çözüm sunabilmemiz, on dört on beş markamız var ama bir projeye girdiğimizde pasif taraf haricinde aktif cihazlar, sunucu storage sistemleri, yazılımlar, bunları size harmanlayıp tek bir muhatap olacak şekilde çözüm sunabilmekteyiz. Markalarımızdan çok kısa bahsedeceğim. Sonrasında hani referansları böyle resim resim gösterip e, mikrofonu Aytan Bey'e vereceğim.
Ee, şöyle kademe kademe ayırırsak eğer network ağırlıklı bir firmayız. Kuruluşumuzdan bugüne aslında seçtiğimiz markalar, çözümlerimiz S M B Network, kurumsal network ve endüstriyel network altında üç ana başlığa ayırabiliriz. R'yi biliyorsunuzdur aslında üreticisi Ruijie'dir. Ama daha böyle D-Link, T P-Link, Zyxel gibi ort-, küçük ve orta ölçekli projelerde rekabet edebilecek web yönetilebilir switch ağırlıklı ya da işte access pointleri sadece Ruijie Cloud'dan yönetilebilen S M B markamız diyebiliriz. Kurumsal network'te yine hem, e, lokal area hem wide area tarafında dört tane büyük markamız bulunmakta. Endüstriyel network'te amiral gemimiz Moxa'dır. Moxa uçtan uca bütün sizlerin, e, network projelerinize endüstriyel çözümler sunar. Video konferans çözümlerimiz var. Video ağırlıklı kamuda kullanılır. E, on-prem bir çözümdür. Soft tabanlı olduğu için de rakiplerine göre çok daha uygun maliyetler çıkarır. Ee, örnek verilmesi gerekirse böyle en büyük projelerinden birisi İçişleri Bakanlığı'nda yapılan seksen bir ilin valisiyle aynı anda Cumhurbaşkanımızı görüştüren sistem video sistemidir. Kanada menşelidir, Türkçe gibi ismi ama, e, bu işte firma kurulurken, marka kurulurken isim hakkını kaynak kodu yazan Türk mühendislerden birisine veriyor. O da video ismini koyuyor. Bunun haricinde Telycam, Yamaha gibi video konferans çevre birimlerimiz var. Yamaha ses sistemleri, Telycam kamera sistemleridir. Ee, yazılım tarafında Manage Engine, Genetec ve EdgeWare var. Manage Engine zaten, e, son oturumda Fuat Bey tarafından anlatılacak sizlere. Genetec, e, güvenlik çatı yazılımıdır. İGA, İstanbul üçüncü Havalimanı'nda on iki binden fazla kamerayı yöneten, bunun yanı sıra, e, bütün zayıf akım sistemi, aklınıza gelebilecek işte acil anons sistemleri, karta geçiş sistemleri, turnike sistemleri gibi, yangın algılama sistemleri gibi birçok farklı sistemi tek bir çatı altında sanki hepsi Genetec'in ürünüymüş gibi entegre bir şekilde çalıştırabiliyor. EdgeWare yapay zeka çözümümüz daha çok Manage Engine tarafında konumlandırılıyor. Onu da Fuat Bey belki bahsedecektir. Sunucu depolama tarafında da Supermicro'nun distribütörüyüz. Hem server hem de storage tarafında. Storage'dan kastım klasik storage değil, J B O D mimarisiyle sizlere çözümler sunabiliyoruz. Son zamanlarda I O T, Endüstri dört sıfırı çok duyuyoruz. E, yavaş yavaş da projelendirmeler başlıyor. Burada da, e, Moxa ve Option var. Moxa zaten orada bahsettim, endüstriyel networkleri. Onun haricinde de Option'ın Cloud Gate çözümleriyle I O T projelerimizde de yanınızda M E C ile birlikte olmaya devam edeceğiz. Hem kamu hem de kurumsal tarafta birçok, e, referansımız var. Özellikle bizim markalarımızın işte Peplink gibi, Video gibi, Manage Engine gibi exclusive distribütör olmamız, kamuya uygun olması, bu gibi özelliklerden ötürü kamuda gerçekten çok büyük referanslarımız var. Hem bakanlıklar, işte hem kolluk kuvvetleri tarafında yaptığımız birçok proje. Bunun yanı sıra da, e, tabii ki özel sektörde de, e, imza attığımız projeler mevcut. Burada Şöyle çok böyle birkaç dakika bırakmadan hızlıca göz atmanızı sağlayacak şekilde referanslarımızı da görmenizi isterim. Hemen hemen bütün sektörlerden üretim, eğitim, sağlık, e, hospitality, otomotiv birçok referansımız mevcut. Özetle anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Tekrar ayaklarınıza sağlık geldiğiniz ve bize zaman ayırdığınız için. Ee, şimdi Aytan Bey'i ben davet edeceğim. Ee, Ruijie tarafındaki ürün portföyü çözümlerden bahsediyor olacak. Çok teşekkürler. Ha, bu arada e, Ruijie Cloud'u daha önce bilmiyorum söylendi mi ama Apple Store ya da Google Play'den Ruijie Cloud uygulamanızı, uygulamasını indirmenizi rica edeceğim. E, firma mail adreslerinizle buraya register olabilirsiniz. Etkinlik ortasında kahve molalarında ya da işte yemek sırasında sizlere bir Q R kod oluşturacağız. Bu da tamamen etkinliğimize kayıt olduğunuzu ve Ruijie tarafında aktif olduğunuzu göstermek için bu konuda desteğinizi rica ediyoruz. Çok sağ olun.
Selamlar. Sesim geliyor sanırım. Aytan Kızıltan, yaklaşık e, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinden beri Vitel'de çalışıyorum. Arada böyle bir ufak maceram oldu ama onun dışında e, bayağı uzun süreden beri Vitel'de çalışıyorum. Vitel'in bugün e, ürün portföyü olarak Ruijie ve Rhea ürünlerini anlatacağım. Biraz teknolojilerden bahsedeceğim. Sadece ürünlerden bahsetmeyeceğim. Pardon. Özür dilerim. Görüntü kirliliği yapmayayım. Unuttum.
Sadece e, ürünlerden bahsetmeyeceğim. Teknolojilerden de bahsedeceğim. E, biraz hafif teknik de olabilir. Teknik arkadaşlar varsa onları da biraz doyurmuş oluruz. E, genel olarak benim yani e, danışmanlık grubu olarak bizim ofis şirketimizde bir danışmanlık grubumuz var. Bu danışmanlık grubu pre-sales hizmetler veriyor. Yani bayilerimize, hatta bazen son kullanıcıya, bayiler üzerinden son kullanıcıyla e, teknik e, toplantılar yaparak onlara çözümler sunuyoruz. O yüzden her zaman bizi projelerinizde e, bu aşamada katabilirsiniz. Yani satış aşamasında farklı birimler var.